Tüzüklere, yasalara tamamen aykırı bir şekilde yapılmış olan bu seçimin ne tarafımızca ne de Malatya'nın kabul edebileceğini düşünmüyorum. Kabul edilebilecek bir tarafı da yoktur. Hangi endişeyle veya şu anda özellikle nasıl bir çaba içerisine girmiş, ne endişesini taşıyarak bir an önce buraya başkan olmam lazım düşüncesini de bence ona kesinlikle sormanız lazım. Şu an İçişleri Bakanlığı'nın göndermiş olduğu heyetin incelemeleri deprem dolayısıyla yarıda kalmıştı biliyorsunuz. Bunlar da tamamlanacak. Belki de endişesi budur. Netice itibariyle bu inceleme sonucunda Adil Gevrek'in aslında alması gereken cezalar neyse inşallah bunlar da en yakın zamanda adaletin önünde kesinleşir diye düşünüyorum. 318 milyonluk bir borcu onaylıyorsunuz ki onaylamış olduğunuz bu 318 milyonluk kulübü siz aslında 0 TL borçla almışsınız ve günün sonunda 318 milyon borçla ibra edip ben artık aday değilim deyip gidiyorsunuz. Senin bıraktığın kulübün tesislerinde su yoktu. Transfer tahtası kapalı. 400 milyon borca batırmışsın. Bütün oyuncular bu memlekette gitmek için can atıyor. Çalışan personeline 6 ay maaş vermemişsin. Ama bu taraftan da konuştuğun zaman bu deli cesaretiyle kalkıp da ben en iyi şekilde bıraktım, keşke benim bıraktığım gibi olsa diye bir cümle kullanmışsın. Yusuf Endiyaşmiye satışı ve o satıştan 500 bin euronun kendi şirketlerine aktarılması, sonrasındaki %20'lik satışının yapıldığı esnada tam da o dönemde TET'ye olan borcun ödenmeyip onun da kendi şirketine aktarılması. Şimdi bütün bunları yapmayan adam Mustafa Eskihellaç'tan TET'nin parasını niye ödemedik diye hesap soruyor. Bunun da kabul edilecek bir tarafı yoktur. Madem bunların parasını ödedin, o zaman TT niye boşa çıktı? Adama bunu sorarlar. Şirketinizden kulübe para göndermiş olabilirsiniz ve onları alıyorsunuz. Ama bugün Ahmet Yaman'ın harcamış olduklarını Ahmet Yaman istediğinde ve büyük bir bölümünü de bağış yapmak şartıyla istediğinde kalkıp o taraftan bununla ilgili bir eleştiri yapıyorsunuz. Şimdi siz kendinizle çelişiyorsunuz bir defa. Siz Yeni Malatyaspor'dan aldığınız bütün paraları bırakın. Ahmet Yaman da bir kuruş para almadan buradan çekilecektir. Sizin Yeni Malatyaspor'da almış olduğunuz paraya bir kulüp daha kurulur. Bir Yeni Malatyaspor kulübü daha kurulur. Remi Walter, Şalili transferlerinde menajer ortaklığıyla bu kulübe ne kadar zarar verdiğini anlatsın mesela. Gökhan Töre'nin Beşiktaş'a gönderilmesindeki karşılığında almış olduklarını söylesin mesela. Bunlar kulübe hiçbir şekilde girmeyen ama Remi Walter'la Şalili olayı mesela şu an bizim kastaki en önemli dosyalarımızdan iki tanesi. Mevcut borcun her ne şartlarda kapatılacak olursa kapatılsın bunun yarısının Adil Gevrek'in cebine gideceğini düşünüyorum. Bizim derdimiz rant değil. Bizim derdimiz sadece Yeni Malatyaspor Kulübü'nün menfaatleridir. Yeni Malatyaspor'umuzu inşallah daha temiz ellere bırakmak şartıyla biz de yolumuza devam edeceğiz.